Pasliga'da üçüncü sezon gecenin ikinci ve son maçında bir tarafta ÇALIFORNİA, diğer tarafta ise Pasliga ailesine katılan Slayers vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Maçın ilk yarısında Slayers talihsiz bir an yaşadı. altı kişi kalmak durumunda kaldılar. Siz de avantaj duruma geçip farkı açıp galibiyet almasını başardınız. Abdullah, bugün maçın yıldızıydın. İlk önce sözü sana verelim. Neler söylersin maç hakkında?
Evet, gayet güzel bir maçtı. Ee, ama karşı takımın kırmızı görmesi bizim de hoşumuza gitmedi.
Hani neydi biliyor musun?
Yani kötü bir pozisyonda anlık bir refleks de olmuş bir şey.
Aynen. Bilekleri böyle tam böyle on numara salaktan on numara ama.
Ee, o olmasaydı daha güzel bir maç olacağına inanıyordum. Ama böyle de e, karşı rakibin güçlü olduğunu düşünüyorum tam kadroyla.
Aynen. Yete yetenekli gibi ama işlevi yok.
Ee, gelecek maçlarda daha güzel oynamayı planlıyoruz.
Yani Tete amına koyayım.
Hedefimiz yukarılarda.
Tete lan tam Tete.
Umarım daha güzel başarılar elde ederiz.
Gol yok. Asist yok.
Biz de ÇALIFORNİA ve Slayers'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takım da başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Ahmet bana söyledi.